Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, bugün El-Muhtar isimli Hanefi fıkhının en temel eserlerinden birisi olarak kabul edilen Abdullah bin Mahmud bin Mevdud el-Mevsili el-Hanefi tarafından kaleme alınan eserin Arapça metni ve tercümesi ile yeni bir video serimize başlıyoruz. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun inşallah. Bu ilk videomuzda El-Muhtar isimli eser hakkında kısa bir bilgi vermek ve takip edeceğimiz kitaba dair bazı bilgileri takdim etmek istiyorum. Şu an ekranda görünen El-Muhtar isimli kitabı inşallah takip edeceğiz. Bu kitap Tekin Kitabevi yayınları arasından çıkmış bir eser. Kitabı hazırlayan Profesör Doktor Orhan Çeker hocamız. Hocamız kitaba ciddi manada emek harcamışlar. Bazı renklendirmeler de kitapta kullanılmış. El-Muhtar isimli eser El-Mevsili'nin, Abdullah El-Mevsili'nin Hanefi fıkhı üzerine yazmış olduğu birçok medresede, okullarda, ilahiyat fakültelerinde, özel ders halkalarında uzun yıllar okutulan, hatta metin olarak ezberlenen ve Hanefi fıkhı içerisinde seçkin bir yere sahip olan eserdir. El-Muhtar'ın yine aynı müellif Abdullah El-Mevsili tarafından yazılmış olan El-İhtiyar isimli bir şerhi var. Biz bu kitabı metni harekeli olması hasebiyle ilk etapta bir fıkıh metnini harekeli de olsa nasıl okuyacağız, tercümemizi nasıl yapacağız, fıkhi konulara dair oradaki tespitleri nasıl dile getireceğiz, biraz daha kolaylık sağlaması açısından bu eseri, yani El-Muhtar metnini bu eser üzerinden tercih edip buradan devam edeceğiz inşallah. Evet, eserle ilgili şu bilgiyi verelim. Abdullah el-Mevsili eserin girişinde Hanefi fıkhının fetvalarından kendisine bir kitap hazırlamasını dostlarının istediğini, bu istek üzerine harekete geçtiğini, Hanefi fıkhının diğer mezhepler içerisinde seçkin bir konuma sahip olmasından dolayı bu eseri El-Muhtar ismini verdiğini ifade ediyorlar. Bu eserin aslında tam adı El-Muhtar lil Fetva'dır. Yani fetvada seçkin olanlar manasında. Yine müellifimiz eserini zaman zaman büyük rağbet gördüğünü, zaman zaman ezberlendiğini, ilim talep edenlerin Böyle muhtasar, anlaşılır, efendim daha kolay anlaşılır bir tarzda eser yazmasını istemeleri üzerine bu eseri kaleme aldığını ifade ediyorlar. Metin içerisinde değerli dostlar karşımıza çıkacak bazı rumuzlar var. Bu rumuzlara dair de kısa bir bilgi vermek istiyorum. Parantez içerisinde sin harfini gördüğümüz zaman bunun Ebu Yusuf'a işaret ettiğini, mim harfini gördüğümüz zaman İmam Muhammed'e işaret ettiğini, sin ve mimin bir arada görüldüğü yerlerde İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e işaret edildiğini, Z harfinde İmam Züfer, F harfinde de İmam Şafii'ye işaret edildiğini ve orada belirtilen görüşe eğer parantez içinde bu işaretlerden herhangi birini görüyorsak kimin rumuzu varsa o müçtehit imamın o fetvaya muhalefet ettiğini anlamış olmamız gerekiyor. Evet, kitabımız El Muhtar Abdullah El Mevsili'nin eseri. Takip edeceğimiz kitapta Profesör Doktor Orhan Çeker hocamızın Tekin Kitabevi yayınlarından çıkan ekranda görülen eseri değerli dostlar. Vakit kaybetmeden dersimize başlamak istiyorum. Evet, Kitab-ı Tahara bölümüyle başlıyoruz inşallah. Kitab-ı Taharati, temizliğin kitabı. Yöntem olarak müellifimiz <clears throat> kitap, bab ve fasıllar şeklinde konuları detaylandırarak işliyor. Temizlik kitabı ana başlığı altında Babul Vudu'i, abdest bölümü, Faslun fi feraidil vudu'i ve sünenihi. Abdest bölümünde bir alt başlık olarak abdestin farzları ve sünnetleri hakkında bir başlık. Evet, men erade salate ve huve muhdisun felyetevadda. Kim namaz kılmak isterse ve huve muhdisun, burası bir hal kısmıdır cümle içerisinde, hal cümlesidir. Muhdis olduğu halde, yani abdestsiz olduğu halde bir kimse namaz kılmak isterse felyetevadda, o kimse abdest alsın, abdest almalıdır. Ve farduhu, yani buradaki hu'dan kasıt el vudu'idir ve fardul vudu'i demektir. Abdestin farzları. Nedir onlar? Gaslul vecihi, yüzün yıkanması ve gaslul yedeyni, iki elin yıkanması, me'al mirfakayni, dirseklerle beraber iki elin yıkanması ve meshu rubu'ir ra'si, başın dörtte birinin meshedilmesi ve gaslul ricleyni me'al kâbeyni, ve iki ayağın yıkanması topuklarla beraber me'al kâbeyni.
Evet, biraz önce bahsettiğimiz rumuzları hemen burada görüyoruz. İmam Züfer Hazretleri buradaki bu abdestin farzları konusundaki bu başlığa muhalefet ediyor demek ki. Başın dörtte birinin meshedilmesine İmam Şafii Hazretleri muhalefet ediyor. Ona göre saçın birkaç telini meshetmemiz başı mesh konusunda yeterli görülüyor. Burada yine topuklarla beraber ayakların yıkanmasına İmam Züfer Hazretlerinin muhalefet ettiğini anlamış oluyoruz. Ve sünnenül vudu'i, abdestin sünnetleri. Gaslul yedeyni ile rusgayni selasen kable idhalihima fil inai limen isteygaza min nevmihi. Evet, aslında cümlenin omurga kısmı şurası. İki elin yıkanması. Gaslül yedeyni. İler rusgayni nereye kadar? Bileklere kadar veya bileklerle beraber iki elin yıkanması. Ne kadar? Selasen. Üç defa iki elin bileklerle beraber yıkanması. Ne zaman? Kable idhalihime fil inai. Kabın içerisine o ikisini girdirmeden önce. Buradaki o ikisinden kasıt yedeyn. Kabın içerisine o ikisini girdirmeden önce üç defa ellerin bileklerle beraber yıkanması. Peki bu kimin için sünnettir? Limen isteygaza min nevmihi, uykusundan uyanan kimse için kabın içerisine ellerini girdirmeden önce üç defa elleriyle, bilekleriyle beraber ellerini, iki elini yıkaması sünnettir. Ve tesmiyetullahi teala fi ibtidaihi, buradaki hi vudu kelimesine dönen, raci olan bir zamir, abdestin başlangıcında Allahu Teala'nın ismini anmak, yani Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim demek. Ve sivaku, misvak kullanmak, vel mazmazatu, ağza su vermek, vel istinşaku selasen selasen, burna su vermek ve bunları üçer defa, üçer üçer yapmak. Ve meshu cemi'ir ra'si, başın tamamını meshetmek, yani kaplama mesh yapmak. Vel uzuneyni bima'in vahidin, iki kulağı ve başın tamamını meshetmek. Ne ile? Bima'in vahidin, tek bir suyla, ikinci bir suya ihtiyaç duymaksızın. Bahsettiğimiz gibi buna kaplama mesh diyoruz. Bu abdestin sünnetlerindendir diyor müellifimiz. Ve tahlilul lahyeti vel esabi'i, sakalı ve parmakları hilallemek, yani aralarına suyun geçmesini sağlamak.
Ve teslisul gasli, ve bir de yıkamayı 3 defa yapmak. Hangi organ yıkanıyorsa bunları 3 defa yıkamak. Ve yustahabbu fil vudu'i en niyetu ve tertibu ve teyamunu ve meshur rakabeti vel muvalat. Burayı da hocamız ilave etmişler. Abdestte müstehap olan şeyler nelerdir? En niyetü. Şafilerde niyet farz olarak görülüyor. İmam Şafii Hazretleri buna muhalefet ediyor. Müstehap değil farzdır diyor. Biz Hanefiler abdestte niyetin müstehap olduğunu kabul ediyoruz. Ve tertibu, tertip yani ayet-i kerimede abdest azalarının zikredildiği sıraya riayet etmek abdestin müstehabıdır. Yine burada İmam Şafii Hazretleri'nin muhalefetini görüyoruz. Ve teyamunu, yıkanacak organları sağ taraftaki organları önceleyerek yıkamak ve meshur rakabeti, ensenin meshedilmesi ve muvalat, bir de abdest azalarını peş peşe ara vermeden yıkamak abdestin müstehaplarındandır. Bunlar müstehap görülmüştür. Faslun fi nevakidil vudu'i. Abdesti bozan şeyler nelerdir? Bu da bir buradaki gibi yine fasıl, bir alt başlığın alt başlığı. Ve yenkuduhu, buradaki hu vudu kelimesine dönüyor. Onu bozar. Kullu ma harace mines sebileyni. Evet, yenkudu fiilinin faili küllü aslında. Ama burası bir izafet şeklinde geldiği için şuraya kadar buranın tamamı yenkuduhu'nun faili gibi görünüyor. Nedir onlar? Kullu ma harace, çıkan her şey. Mines sebileyni, iki yoldan yani arka ve önden çıkan her şey abdesti bozar. Ve min gayris sebileyni, bu iki yolun dışından çıkan şeyler ama ne şartla bozar? İmkâne necisen. Necis olarak bu iki yolun ön ve arkanın dışındaki yerlerden çıkan şeyler de abdesti bozar. Ve sâle an ra'sil curhi. Vücutta bir yara olduğunu düşünelim. Yaranın başından akan şey, kan, irin gibi bunlar abdesti bozar. Vel gay'u mil el femi. Gay kusmak. El gay'u kusmak. Ama nasıl olarak? <clears throat> Mil el femi, ağız dolusu olarak kusmak abdesti bozar. Burada şunu da hatırlatalım. Muhtar metninde çok fazla detay bilgiler yok. Ana hatlarıyla maddeler halinde hususlar dile getiriliyor. Bunların detayını El-İhtiyar isimli bu Muhtar kitabının şerhinde görmek, gözlemlemek mümkün. Ve in gâe demen ev gayhan negada ve in lem yemle'il feme. Evet, bir kimse kan veya bir kusuntu işte çıkarmış olsa, ağız dolusu olmasa bile bunlar abdesti bozar.
Ve izahtelata demu bil busaki in galebehu nekada. Evet, tükrük ve kan meselesi var. Eğer kan tükrükle karışırsa in galebehu, buradaki hu dem kelimesine dönüyor. Eğer dem, kan galebe gelirse, fazla olursa ne kadar abdest bozulur. Ve yenkuduhu en-nevmu muttaci'an. Yine aynı şekilde buradaki hu abdeste dönüyor. Uyku eğer sırt üstü yatılırsa efendim uyku abdesti bozar. Vücutta bir gevşeklik söz konusu olacağı için. Ve kezalikel mutteki'u, aynı şekilde vel müstenidu vel igma'u vel cununu. Böyle bir yere dayanarak efendim yaslanarak uyumak da abdesti bozar. Vel igma'u baygınlık hali, vel cununu delirme hali ve sekru ve sarhoşluk abdesti bozar. Ve nevmu uyku ve in kâne harices salati namazın dışında olduğu takdirde gaimen, rakian ve saciden ve gaiden, yani ayakta, rükû halinde, secde halinde oturarak olursa abdesti, evet devamında gelecek o. Ve messül mer'ati, kadına dokunmak. Burada İmam Şafii Hazretleri'nin bir muhalefeti var. La yenkudul vudu'e. Bunlar abdesti bozmazlar. Ve keze messü zekeri, yani erkeklik organının başına dokunmak. Vel kahkahatu fis salati, namazda kahkaha ile gülmek. Tenkudu, şurayı öncesine bağlayalım. Aynı şekilde erkeklik organının başına dokunmak abdesti bozmaz. Vel kahkahatu fis salati, namazda kahkaha ile gülmek ise tenkudu, abdesti bozar diyor müellifimiz. Evet, bu ilk dersimizde bu kadarıyla yetinelim değerli dostlar. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.